Mesud bin Ahmet'ten sonra Karahanlı tahtı sürekli el değiştirmeye devam etti. 1095'ten 1178'e kadar 20 hükümdar değiştirdi. Artık yıkılmaya yüz tutmuş bir hanedanlık vardı. 1178'de İbrahim Bin Hüseyin tahta geçti. İbrahim Bin Hüseyin, Batı Karahanlı Devleti'nin son güçlü hükümdarlarından biri olarak tarihe geçti. 1178 yılında tahta çıktığında devletin başında Mesud bin Ali vardı. Ancak İbrahim güçlü bir siyasi hamle ile tahtı ele geçirdi. Hükümdarlığının ilk yıllarında en büyük amacı devleti iç karışıklıklardan kurtarmak ve merkezi otoriteyi yeniden kurmaktı. Uzun süren saltanatı boyunca bunu büyük ölçüde başardı ve Karahanlı Devleti'ne bir süreliğine de olsa istikrar getirdi. Bu dönemde Karahanlılar doğudan gelen Karahitayların vassalı haline gelmişti. Karahitaylar